Gün başlıyor. Medya kritik köşemizle devam ediyoruz. Bakalım gündemdeki gelişmelere köşe yazarları ne gibi değerlendirmelerde bulunmuşlar. İlk olarak gazete Habertürk'ten Serdar Turgut'un köşesiyle başlayacağız. Dikkat, Türkiye'nin başına kirli çorap örülüyor diyor Serdar Turgut. Son sızdırılan istihbarat raporlarına göre Amerikan askeri kaynaklarının elinde kimyasal silahın Suriye'deki muhalif güçlerce kullanıldığına dair delil varmış. Raporda kastedilen muhalif güçler, Türkiye'nin yakın durduğu ve desteklediği güçler. Dahası sıkı durun. Muhalif güçlerin yaptığı öne sürülen kimyasal saldırıda kullanılan malzemenin Irak'ın Sünni bölgesinden elde edilip Türkiye üzerinden geçirilerek Suriye'deki muhalif güçlere verildiği söyleniyor. Gerçi raporun hiçbir yerinde Türkiye açıktan suçlanmıyor. Hatta, hatta bazı evlere yapılan baskınlarda sarin gazının ortaya çıkarılmasının da dünyanın bu soruna gözünü açtığı da söyleniyor. Ama raporda imha düzeyinde kalsa da Suriye'de kimyasal silah kullanılmasında Türkiye'nin ister yeterince tedbir almayarak ister de başını öte yana çevirerek rol olduğu ima ediliyor. Hatta raporun birkaç yerinde ima boyutundan da çıkılarak Türkiye açıkça töhmet altında bırakılıyor. Bunu ilk okuduğumda olduğu gibi şu anda yazarken bile sırtım su gibi oldu. Oyalanmak istenen tehlikeli oyunu, ülkemizin başına örülmekte olan kirli çorabı görüyorum. Amerikan istihbarat topluluğu içinde yer alan National Ground Intelligence Center adlı bir birim var. İstihbaratçıların bu birimi yerde savaşan Amerikan askerlerine istihbarat sağlamak ve onları yaklaşan tehlikeler hakkında uyarmakla görevli. İşte bu örgütün hazırlanmış olduğu ve üzerinde gizli yabancı gözler göremez denilen bu raporda kimyasal silahlarının Irak'taki Sünni bölgeden nasıl elde edildiği ve nasıl Türkiye üzerinden Suriye sınırına kadar getirildiği anlatılıyor ve bu operasyonda yer alan bazı isimler de sayılmış. İstihbaratçıların bu konuda şüpheleri ilk kez kullanılan kimyasal silah kalıntılarını incelediklerinde ortaya çıkmış. Uzmanlar saldırıdan kalan artıkların ve bunların insana bulaşma biçimlerinin bu kimyasal silahın katiyen bir askeri merkezin işi olmadığını ve aksine bunun bahçe türü olduğu, yani amatörlerce askeri merkez dışında bir yerlerde üretildiğini gösterdiğini görmüşler. Ve ondan sonra istihbarat kaynaklarını çalıştırmaya başlamışlar ve iz sürmüşler. Olan, olan bitenin arkasında kim olursa olsun Türkiye üzerinde kirli ve tehlikeli bir oyunun oynandığı kesin. Ben Rusya'nın Birleşmiş Milletler'e sunduğu yüz sayfalık raporda kimyasal silahın Suriye'deki muhalif güçlerce kullanıldığını öne sürdüğünü düşünüyor ve orada da Türkiye'yi ima ettiğinden korkuyorum. Ve dahası Amerikan ve Rus Dışişleri Bakanlarının baş başa yaptığı görüşmelerde de bu bilginin masaya gelmiş olmasından ürküyorum.
Korkuyorum, ürküyorum ama şaşırıyor muyum? Katiyen hayır, şaşırmıyorum. Çünkü Türkiye bir süredir işleyiş mekanizmaları global güçler tarafından konulan global dünya sistemini zorluyordu. Üzerine anlaşılmış düzeni bozmaya hem de temelden bozmaya Türkiye istekliydi. Bu cüretin, bu isyanın bir şekilde cezalandırılması gerekiyordu o güçlere göre. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında yapılan görüşmelerin bir anlamı da budur diyor Serdar Turgut bugün Gazete Habertürk'teki köşesinde. Komşularımızda olup bitenlerin farklı etkileri. Bu başlık Sabah gazetesinden Mehmet Barlas'ın bugünkü köşesine ait. Suriye'de iç savaş benzeri bir kargaşa var. Canlarını kurtarmak için yüz binlerce Suriyeli tıpkı bin dokuz yüz on yedi sonrasındaki Rusya'dan veya bin dokuz yüz yetmiş dokuz sonrasındaki İran'dan olduğu gibi çoluk çocuk Türkiye'ye sığınıyorlar. Çoğu yoksul ve perişan bu insanların. Peki bu son olay bizi nasıl etkiliyor? Yine pek az kişi demokrasi olmadığı için Suriye bu duruma düştü demekte. Gürültücü azınlık Suriye'den ders çıkartıp bu coğrafyada petrolün ve otoriter rejimlerin bolluğuna karşı demokrasinin ne kadar nadir bulunan bir cevher olduğunu ve özenle korunması gerektiğini düşünecek yerde sandık teferruattır diyerek sokak eylemlerinde tatminsizliklerini gidermeye çalışıyorlar. Muhalefet sözcüleri ise Beşar Esad'ın cinayetlerini irdelemek yerine Tayyip Erdoğan Suriye politikasında ne yanlış yaptı sorusuna cevap arıyorlar. Hatta bazıları Beşar'la ipleri kopartmamalıydık diyebiliyorlardı. Kısacası ne komşularımızda olup bitenleri tamamlayabildik ne de onlardan doğru dersler alabildik. Bu coğrafyada hoşgörünün, özgürlükçü demokrasinin, istikrarın ve seçim sandığının değerini bilmek yerine eylemli kalkışmaları demokratik katılım zannedenlerimizin sayıları az değil. Ama yine de şükredelim. Suriyeli mültecilerin yaşamlarına bakıp çadır modasını başlatabilirdik de diyor Mehmet Barlas bugün Sabah gazetesindeki köşesinde. Vatan gazetesiyle devam edelim. Ruşen Çakır'ın köşesiyle devam edelim. Tabii ki kardeşlik ama özgürlük ve eşitlikle birlikte diyor Ruşen Çakır. Merakla demokratikleşme paketini bekliyoruz. Pakette ana dilde eğitim konusunda, Kürtlerin cemevleri konusunda Alevilerin beklentilerinin yerine getirilmemesinin çözüm sürecine olumsuz etkisi olacağı kesin. Ancak süreci sabote edeceği, hatta sonlandıracağı yolundaki iddialar abartılı. Bununla birlikte söz konusu adımların şimdi atılmaması halinde Türkiye yine gereksiz yere zaman ve enerji harcayacaktır. Çünkü eğer demokratik bir ülke olma iddiamızı Geliştirerek koruyacaksak ana dilde eğitim ve cemevlerine yasal statü verilmesi gibi eşikleri er ya da geç aşmak zorundayız. Bunlar ne kadar yakın zamanda gerçekleştirilirse o kadar rahat ederiz. Ne kadar geciktirirsek de o kadar sancı çekeriz. Şunu artık çok iyi biliyoruz. Türkiye'de ne zaman sayıca az olanların bazı haklı talepleri kırmızı çizgilerin dışına taşıyor görünüp ertelenecek olsa hemen kardeşlik söylemi devreye sokulur. Bu kez de öyle olacağa benziyor aslında. Bunda bir sakınca yok. Çünkü kardeşlik Cumhuriyet'in temellerinden biridir. Ama tek temeli değildir. Örneğin özgürlük ve eşitlik de Cumhuriyet'in olmazsa olmazlarıdır. Normal şartlarda ana dilde eğitim ve cemevlerine statü verilmesi gibi konular temel insan hakları kapsamına girer. Tartışması bile abestir. Ancak kırmızı çizgiler nedeniyle hala bu sorunları çözemiyoruz. Aslında o kadar da zor değil Kürtleri ve Alevileri tatmin edecek ve toplumun geri kalan kesimlerinin de razı olabileceği formüller geliştirilebilir. Lakin bizde hep eski alışkanlıklar devreye giriyor ve Kürtlerle Alevilere sayıca çok olan toplulukları tatmin edecek çözümlere rıza göstermeleri dayatılıyor. Bu kısır döngüden bir an önce çıkılması dileğiyle diyor Ruşen Çakır. Medya Kritik köşemizde noktaladıktan sonra gün başlıyorum. Bugünlük sonuna geliyoruz. Yarın yine aynı saatte sabah saat yedi ile dokuz arasında gün başlıyor da Türkiye ve dünyadaki gelişmelerin nabzını birlikte tutacağız. Şimdilik hoşça